Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor fuar?
Gayet güzel, yoğun gidiyor.
Aha.
Ee, burada birçok aileyle görüşüp puan, ücret, e, yurt imkanları hakkında bilgiler veriyoruz.
Atlas Üniversitesi nerede? İlkin ondan başlayalım. Hangi bölümleri var?
Tabii ki. Tabii ki Atlas Üniversitesi aslında ben kuruluşundan biraz bahsetmek isterim. iki bin on sekiz yılında ilk kurulma kararını aldı. iki bin yirmi yılında da e, ilk öğrencilerini aldı. İstanbul'da Kağıthane bölgesinde, Vadi Kampüsümüzde e, Diş Hekimliği, Tıp Fakültesi, Sağlık Bilimleri Fakültesi, Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi ve Meslek Yüksekokulu olarak e, eğitim e, hizmeti ver- veriyor.
Ziyaretçiler neler soruyor öğrenciler sizlere?
Şimdi e, biz İstanbul'dan geldiğimiz için daha çok e, yurt olanakları ve ücretler hakkında.
Aynen. Var mı?
Evet. Şimdi bizim e, üniversitemizin henüz kendi yurtları yok ama e, civardaki tüm özel yurtlarla anlaşmalarımız var. Öğrencilerimizi oralara yönlendiriyoruz ve e, bizim bölgemizde birçok e, K Y K yurdu da var. Aynı zamanda K Y K yurtlarında öğrencilerimizi yönlendiriyoruz.
En çok hangi bölümü tercih ediyor gençler? Ne soruyorlar?
E, En çok aslında bilgisayar ve yazılım mühendisliği ve diş hekimliği benim dikkatimi çeken ve eşit ağırlıkta da psikoloji bölümleri en çok e, sorulan, bilgi alınmak istenen bölümler.
Peki teşekkür ederiz.
Rica ederim, çok memnun oldum.
Bakın şu ilgiyi görüyorsunuz. Herkes burada soru soruyor ve merakla bekliyor cevaplarını.